Arkadaşlar merhaba, ben Erbey. Bugün kart açacağız. Hatta Süper Final Antikiyor. Ben almıştım geçenlerde. Şunlar çıktı. Thomas, Ebeledleo, Afobe, Hekminson, Kante ve Ronaldinho çıkmıştı bana. Şimdi bakalım kimler çıkacak. İnşallah Fenerbahçe'den birisi çıkar arkadaşlar. Ben şu an Bursa teyzemdeyim. Teyzemdeyim yani daha doğrusu. Yani Hafsa'dayım. Edirne'nin Hafsa ilçesinde. Hadi bir Fenerbahçe. Çıktı lan. Frey, Firmino, Adem Büyük. Arkadaşlar 2-3 hafta sonra ya da bilmiyorum 1-2 hafta sonra Fenerbahçe'nin 2020-2021 kart açılımı, imzalı kartları gelecek. Teneke kutusunu alacağım. Paketler. Lewandowski, Essien, Milik. Milik. 1.80 ana 1.82, 1.83, 1.84, 1.85, 1.86, 1.87 arkadaşlar. Allah'ım. Ana aynısı çıktı. Frey, Adem Büyük, Firmino. Şimdi bir <laughs> Lewandowski çıkar. O Griezmann. Mayes, Riyad Mahrez, Mahrez, Aubameyang. Oh. Aubameyang arkadaşlar. Bakalım. Bir Lewandowski çıksın be. Bir aynısı çıktı be. Vay anasını ya. 7 paket aldım. Lewandowski, Essien, Milik. Son paket. Allah'ım bakın. Sana geliyorum. Lütfen bana bir şu kartları bir yırtayım ben. Çıkmasaydı keşke. Milik Napoli'ymiş. Ve efsanevi çıkması iyi oldu. Bir efsanevi vardı bende zaten. Bununla bu vardı. Şimdi bu çıktı. Güzel oldu yani. Tamam. Tamam da ben Fenerbahçe istiyordum bu sezonun ya. Of. Niye öyle çıkmadı ki?
Griezmann. Antikormuş kartların adı. Çok saçma bir. Çevirin arkadaşlar bunu. Yoruma da yazarsanız bir kalbinizi vereceğim. Ben artık tüm yorumlara kalp vermeyeceğim arkadaşlar. Güzel yorumlara kalp vereceğim. Sanki ünlüymüş gibi. Ünlüymüş gibi. Griezmann Frey iki tane çıkmış. İyi tamam, Frey iyidir. Adamın dibidir. Acaba. Bir ara kel olmuştu değil mi o? Bu hali iyi ama Frey'in. Galatasaraylılar. Şş, hadi belki verebilirim şu Adem Büyük'te. Ha? Belki verebilirim. Frey'i güzel yırtayım ablam. Fenerbahçe. Tamam, güzel yırttım Frey'i. Firmino. Ben zaten şu an en üstte Frey'i koyacağım. Bakın. Oğlum Galatasaraylıları da hiç sevmiyorum size, yemin ederim bak. Michael Frey. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.